Gecenin karanlığında parlayan o büyüleyici ışık. Rüyada ay görmek bilinçaltımızın derinliklerinden gelen güçlü bir mesaj mı? Ay duygusal dünyamızın aynasıdır. Eğer rüyanızda ayı görüyorsanız içsel bir yolculuğa çıkmaya hazırsınız demektir. Ay aynı zamanda gizli sırları ve zihin dünyamızdaki saklı kalmış yönleri gün yüzüne çıkarır. Rüyada ay görmek kaybolmuş bir yönünüzün farkına varmanıza ya da bir konuda cesurca kararlar almanıza yol açacaktır. Ayın evresine göre rüyanızın anlamı da değişecektir. Dolunay tamamlanma ve sonuçları simgelerken hilal yeni başlangıçların habercisidir. Rüyanızda ay gördüyseniz bu sadece bir tesadüf değil. Kendinize güvenin ve içsel gücünüzü keşfedin. Rüyanın mesajını bulduğunuzda hayatınızdaki karanlıklar aydınlanacak, tıpkı ayın gökyüzünde parlaması gibi. Rüyanızda ayı gördüğünüzde bilin ki bir şeyler değişiyor demektir. Ay karanlık gecelerde bile ışığıyla yol gösterir. Bu rüya içsel bir yolculuğa çıkmanın, yeniden doğuşun ve yeniliklerin habercisidir. Hayat ne kadar karmaşık olursa olsun her karanlık gecenin sonunda bir ay doğar. Unutmayın, umut her zaman vardır. İşte tüm bu soruların cevapları ve daha fazla detay için YouTube Rüyaların Rehberi kanalımdaki Rüyada Ay Görmek videosunun uzun anlatımını izlemeyi unutmayın. Ve kanalımı takip etmeyi, yorumlar kısmında rüya deneyimlerinizi paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Her rüya bir öğretidir. Her gece yeni bir keşif fırsatıdır.